Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> mouse e, imlecini değiştirme, yani şu gördüğünüz şey var ya, benimki gibi. Onu yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben size açıklamada bir link vereceğim. O linkten şu siteye girebilirsiniz. E, böyle bir site var. Burada işte e, istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz mesela. Yeşil falan var. Bu tarz ya da farklı şekilli olan var. Siz arkadaşlar e, linki vereceğim. Linke tıkladığınızda sizi otomatik olarak buraya atacak. Siz buradan renk seçebilirsiniz. Eğer istediğiniz herhangi bir renk seçtiğinizde, mesela diyelim ki yeşil. Yeşili seçtiniz arkadaşlar. Sonra buradan yanda download bölümü var. Download'a tıklıyorsunuz. Şuraya gidiyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bunu ee, yüklenince bunu masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne geliyor. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Ha. Burada e, dosya olacak. Bu dosyayı da masa üstümüze atıyoruz. Geldi. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı açtığımızda içinde installer diye bir şey var şurada. Ona sağ tıklıyorsun, tak, sağ tıklayıp yükle diyoruz arkadaşlar. Yükle. Aç. Şimdi ben, ben de evet çıkacak. Size gözükmeyebilir. Tamam. Bilgisayar kendi yeniledi. Şu anda yaptık arkadaşlar. Evet dedikten sonraki işlemde. Sonra arkadaşlar buraya e, denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Şurada denetim masası. Girdikten sonra donanım ve sese. Ondan sonra aygıtlar ve yazıcılar. Tekrar burada fare var. Buna sağ, sağ tıklayıp fare ayarları diyoruz. Sonra arkadaşlar burada yukarıdaki yerde işaretçiler var. İşaretçilere giriyoruz. Şu an benimki bu. Sonra buraya işte tıklıyoruz arkadaşlar. Benim, bizimki nerede bakın. Night Diamond Emerald Green. Tıklıyoruz buna. Bizimki bu değil mi? Yeşil olan. Ee, uygula diyoruz. Ee, evet diyoruz. Arkadaşlar oldu. Ee, like ve abone, eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayınız. Ee, abonelerinizi de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.